Serap örneği bakın. Değil mi? Çölde belli bir süre susuz kaldığımız zaman düşünün, gözlerimizle bile, bakın şu somut, değil mi? Kamera gibi olan, tamamen bir organ olan gözlerimizle olmayan bir şeyi var gibi görebiliyoruz. Su görüyoruz mesela. Oysa yaklaşıyoruz, bir bakıyoruz ki su falan yok. Bu ne gözlerimizde bozukluk ne de beynimizde bir bozukluk olduğu anlamına geliyor. Bakın tıp ne kadar bu konuda etik çalışıyor. Buna bakarak sizin gözünüzde bir sorun var ya da beyninizde bir anomali, bir patoloji var demiyor bakın. Olmayan bir şeyi bile gözünüz var gibi, değil mi, size gösterebiliyor. Beyniniz olmayan bir şeyi bile var gibi gösterebiliyor ve buna rağmen buna bir patoloji, bir bozukluk denilmiyor. Ancak bir duygu birilerince öngörülen sınırı aştı diye ona anormal, anomali, patoloji, bozukluk, hastalık muamelesi çekiliyor. Arkadaşlar beynimizin bakın bu tarz oyunları var. Yani olmayan bir şeyi bile size var gibi gösterebiliyor. Bu hemen şizofren olmak demek değil. Uzun süre sosyal izolasyon yaşadığınız zaman, uzun süre insan içine çıkmadığınız, yalnız kaldığınız zaman garip garip sesler duymaya başlıyorsunuz. Bu aslında insanla, sese, sosyal paylaşıma duyduğumuz ihtiyacın bir ifadesi. Aslında organizma bize ne diyor? Senin insan içine çıkmaya, konuşmaya, paylaşmaya, sosyal ihtiyaçlarını gidermeye ihtiyacın var diyor. Biz ise bunu şizofreni gibi algılıyoruz mesela. Olmayan bir şeyi duydu. Duydu da niye duydu? Yani bir şeyin nedenine bakılmadığında, sadece sonuca bakıldığında olayı bakın nasıl yanlış analiz edebiliyoruz.